Kader. Şunu getir.
Ama gidersek ama yalnız başına gelir.
Çok arsız ya gerçekten.
Kalırsın.
Geliyor mu gelmiyor?
Gereken
Onlar susturun lan, boş boş konuşuyorsunuz.
Kimi susturayım ya?
Bütün arkadaşlarım bana şey yapıyor, eve de vurdun diye ya. Rezil oldum okulda. Rezil oldum, küçücük çocuğa vuruyorum sanki.
Ya sus bir ya.
Ben vursam vururum, tamam mı? O duvardan duvara vururum öyle ölür. O zaman görürsünüz işte.
Kız kalk kız.
Gelmiyorum.
Kalk ben seni şimdi duvardan duvara.
Gelmiyorum.
Kalk.
Gelmiyorum dedim.
Bak bana elini kaldırıyor.
Gelmiyorum.
Kalk kız.
Gelmiyorum.
Hadi gel.
O teyze. Bu sana çıksın. Bu sana çıksın, ben çocukları gezip geliyorum. Çık teyze.
Evde duracağım.
Durmayacaksın evde falan. Senin ne yaptın evde durmak? Kalk.
Elini aşağı al Cansu.
Bırak ya. Bırak görsünler, böyle yapıyor işte bak. Böyle yani. Tamam mı? Kalk.
İşte hadi gel.
Sık elini.
Bırak hadi çıkın, sizi gezdireceğim, kalsın o. Bırak. Bu böyle yani. Bırak görsünler yani. Bu edepsiz çünkü. Ne kadar yaparsan o kadar böyle oluyor. Hareketlere bak ya. Evde kalacakmış. Ben de seni evde tek